Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün transportör enjektör sökümü, onun videosunu çekiyorum. Bunda hassas noktalar var. Kabloların nasıl çıktığı, geri dönüşün nasıl yerinden söküldüğü, onları göstereceğim size. Umarım yararlı olmuştur bu video. Ben bunları çıkardım, tekrar size göstermek için bunu takıyorum yerine. Bu kablolar nasıl sökülüyor? Bu kabloların bak bu kabloların şuradan altına bir tane böyle bir tel yahut da ucu ince bir tornavidayla bunu böyle aşağı doğru bastırarak şöyle geri çık doğru çekiyorsunuz. Bak sade şöyle şu vaziyette böylece bastırıp çekiyorsunuz. Bu çoktan belli yerinde çıkmadıysa, biraz zor çıkarsa hafif tornavidayla sağından solundan iterek çıkarırsınız. Ve bu üstteki bunlar bunlar bizim dediğimiz geri dönüş, yani fazla yakıtı geri depoya gönderir bunlar. Enjektördeki belli bir mazotu geri mazot deposuna gönderen geri dönüşler. Bunlar nasıl çıkar? Bunlar normalde böyle kapalı olur. Bunun şurada kenarda tırnağı olur. Bu tırnağı açarsınız ve açtıktan sonra hafif yine bir ince tornavidayla yukarıya doğru böyle kaldırırsınız ve açılır. Bu da ikincisi. Gördüğünüz gibi.
Umarım bu çektiğim video bir yararı olur arkadaşlar. Bu alyanlık cıvatalar. on iki köşeli alyanlık cıvatalar tutuyor. İki tane var bu cıvatadan. İkisi, biri iki enjektör tutuyor, diğeri iki enjektör tutuyor. Toplamda dört enjektör. Videolarımın devamı için takip edip beğenmeyi unutmayın.